Hastanızın tanısını girdikten sonra reçetesini oluşturmak için poliklinik ekranındaki reçete başlığına tıklayarak ya da tanı penceresinin sağında yer alan reçete sekmesinden reçete sayfasını açabilirsiniz. Tanılarda olduğu gibi açılan alana ilaç ismini yazmaya başladığınızda ilaçlar alt tarafta daralarak sıralanır. İlacın isminin üzerine bir kez tıkladığınızda o ilacı seçmiş olursunuz. Hemen yandaki sekmede ise favori ilaçlarınızı oluşturabileceğiniz favori ilaçlarım sekmesi yer almaktadır. Bu listeye ilaç eklemek için favori listemi düzenle linkine tıklanır ve açılan sayfadan eklemek istediğiniz ilacın adını yazıp daha sonra o ilacı bulduktan sonra ismin üzerinde sağ klik yapıp favori ilaçlarıma ekleye tıklayınız. Böylece o ilacı favori ilaçlarım sekmesine eklemiş olursunuz. Aynı şekilde etken maddeler sekmesini kullanarak etken madde bazlı arama da yapabilirsiniz. Örneğin amlodipin yazdığınızda amlodipin içeren tüm ilaçlar eşdeğer ilaçlar kısmında sıralanır. Reçete etmek istediğiniz ilacı bulup üzerine bir kez tıkladığınızda yine o ilacı reçetelemiş olursunuz ve doz ekranı otomatik olarak açılır. Diğer bir sekme ise prospektüs sekmesidir. Bu sekmeden seçili ilacın prospektüs bilgilerini görebilirsiniz. Bu alanın sağ tarafında ise sık kullanılan ilaçlar yer almaktadır. Bu alan sık kullanılan tanılarda olduğu gibi sizin daha önce reçetelemiş olduğunuz ilaçların tercih edilme sıklığına göre sıralanmış şeklidir. Bu alandan da ilaç seçmek için ilacın isminin üzerine bir kez tıkladığınızda ilacı seçmiş olursunuz. Hasta için daha önce reçetelemiş olduğunuz ilaçlar ise hastanın geçmiş ilaçları kısmında sizlere sunulmaktadır. Böylece hastanın daha önce kullandığı ilaçlardan birini reçetelemek isterseniz bu kısımdan da ilacın üzerine bir kez tıklayıp ilacı seçebilirsiniz. Tüm ilaçlar içerisinden ilaç reçetelemiş olalım. İlacın isminin üzerine bir kez tıkladığınızda o ilacı seçmiş olursunuz ve doz ekranı otomatik olarak açılır. İlaç doz ekranının üst kısmında beş tanesi daha önceden oluşturulmuş, altı tanesi de sizler tarafından oluşturulabilecek hazır dozaj butonları yer almaktadır. Bu alanları düzenlemek için dozaj butonları linkine tıklanır ve açılan ekrandan hangi butonu düzenlemek istiyorsanız o buton seçilir. Sonra sıklıkla kullandığınız dozu seçip kaydedebilirsiniz.
Örneğin üç çarpı iki. Böylece bu butonlar yardımıyla kullanım dozlarını hızlı bir şekilde seçebilirsiniz. Ayrıca sistem reçetelenen ilaç için kaydedilmiş son dozaj bilgisini ve bu hasta için girdiğiniz son dozaj bilgisini size önermektedir. Bu dozları da üzerine tıklayarak seçebilirsiniz. Eğer bu dozlardan da farklı bir doz oluşturmak isterseniz ilk kutucuğa ilacın kutu adedini, ikinci kutucuğa günde kaç kez alınması gerektiğini, son kutucuğa da her alışta kaç doz alacağını yazmalısınız. Örneğin dört çarpı bir. Her ilaç için kullanım şekli ağızdan olarak seçili gelir. Eğer farklı bir yolla alınması gerekiyorsa bunu da kullanım şeklinden seçebilirsiniz. Fakat ilacı bir sonraki kez reçetelediğiniz zaman ilacın kullanım şeklini program hazır getirir. Tekrar seçmenize gerek kalmaz. İlaç için bir açıklama yazmak isterseniz bu ilaç için bir açıklama girin kısmından ilaç için bir açıklama ekleyebilirsiniz. Ve daha önce yazılan tüm açıklamalar bir sonraki reçeteleme kısmında tekrar program tarafından hatırlanır ve tekrar tekrar yazmanıza gerek kalmaz. Örneğin bu ilaç için aylık doz açıklaması ekleyelim. İlaçlar için özel kullanım periyodu da belirleyebilirsiniz. Yapmanız gereken özel kullanım periyodu kısmını işaretlemek ve istediğiniz periyodu tanımlamak olacaktır. Ayrıca programda istediğiniz hastalar ve kullandıkları ilaçlar için mini bir takip sistemi yer almaktadır. Örneğin reçetelemiş olduğumuz ilaç için bir takip sistemi başlatmak isterseniz kaydet ve ilaç takibi başlat'a tıklayıp açılan ekrandan reçetelemiş olduğunuz ilacın kutu içindeki adetini, kaç kutu reçetelediğinizi ve kullanacak dozu seçip hesapla butonuna tıklarsanız sistem ilacın bitiş tarihini hesaplar. Randevu kaydete tıklarsanız o tarih için hastaya bir randevu kaydeder ve bu ilacı hesaplanan tarihten önce reçetelerseniz bu ilacın reçetelenme süresinin henüz dolmadığı şeklinde bir uyarı alırsınız.
İlaç ekranının sağında ilacın diğer formları sıralanır. Hemen altındaki kısımda ise ilacın eşdeğerleri ve fiyat bilgileri yer almaktadır. Eğer ilacınızın formunu değiştirmek ya da eşdeğerlerden birini reçetelemek isterseniz o ilacın ya da formun üzerine bir kez tıklamanız yeterli olacaktır. Seçili ilacın prospektüs verilerini görmek isterseniz prospektüs sekmesine tıklayınız. Bu alanda ilacınızın kullanım şekli, endikasyonu ve kontrendikasyonları gösterilmektedir. Reçetenizi oluşturduktan sonra reçete yazdır linkine tıklayarak ya da F beş tuşuna basarak reçetenizi yazdırabilirsiniz.